Aziz ve muhterem kardeşlerim, Recep Ekim ayıdır, Şaban bakım ayıdır, efendim Ramazan da mahsulü kazanma alma ayıdır. Şaban ayının 15'inde mübarek Berat kandilimiz var. Yani o gece de fevkalade önemli bir gecedir. Bir senelik kaderlerin, olayların, mukadderatın tespit edildiği gecedir. Olanların, olacakların, yaşayacakların, ölenlerin tespit edildiği gecedir. O bakımdan o geceye hazırlanmak lazım. Bu 3 aylık efendim manevi, ilahi kursu başarıyla bitirmeli. Cehennemden azatlık beratını, belgesini, diplomasını, cennete giriş, cennetlik olma diplomasını, efendim iznini, müsaadesini kazanmamız lazım. Şaban ayınız da mübarek olsun. Allah sıhhat afiyetle Ramazan'a eriştirsin, rahmetine ulaştırsın, sevdiği, razı olduğu kul eylesin, cennetiyle, cemaliyle cümlenizi müşerref eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.